Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bir olay var ama ne olduğunu ben çözemedim. Bizim köpeklerin hepsi şu ileriye doğru gittiler. En az bir yedi sekiz tanesi. Bu bizim zor kız da orada. Façalı Zeyna, bunlar biraz ufak olduğu için sadece buradan havlıyorlar. Asya, kızım, Yobaz, herhalde Raskolni de orada. Atsız, hepsi o tarafa doğru gittiler. Bakalım ne var orada. Bir durum var ama göremedim. Muhtemelen kurt değildir. Çünkü gündüz vakti köye bu kadar bu kadar köpeğin içine yaklaşacağını sanmıyorum. Orada bir kalabalık var ama orada ağacın oraya toplanmışlar. Biraz daha gideyim bakayım. Önden kızım gidiyordu. Roket gibi gitti resmen. Dedim herhalde bu gidişle bir şeye vurur ama bir şey göremedim. Bizim spalarda kızıma havlıyor. Bir sinirlenirse tutar çırpar vallahi. Bu da korkmuş, bir şeyden korkmuş ama normalde hiçbir şeyden korkmaz bu. Yüreklidir. Ama demek ki bir durum var orada. Ne oldu lan? Ne gördünüz? Hadi kızım hadi. Korkma, ben buradayım hadi.
Kızım Asya burada. Yobaz görünmüyor. Yobaz zaten buraların sahibi gibi. Gibi değil, sahibi. Dağ, taş, her taraf onun. Buralarda geziyor. Kızım sen de mi gittin? Zor kız. Atsız. Kar da yağdı. Sabah bunları bir çıkarttığımızda bir görmeliydiniz. Karın keyfini çıkartıyorlardı. Atsız. Bu da maşallah bayağı büyüdü. Yeter ki beni sev diyor. Ne yaparsan yap beni sev diyor. Hemen lan. Hem oğlum. Bayağı da kalınlaştı maşallah bunu. Köpek oldu. Batır da ölmeseydi. Ay. Gel gel. Gel kızım gel. Gel gel. Hadi gidelim. Yobaz nereye gitmiş hadi. Asya sen de gel. Asya. Dur, incitmeyin çocuğu. Çocuğu incitmeyin. Hadi. Gidiyor, en küçüğüne sarıyor o da. Atsız, hayır. Yavrum incitme çocuğu. Asya. Asya. Paçalıyla Zeyna da bir elmanın iki yarısı gibi hiçbir yerde ayrılmıyorlar. Birine Asya falan saldırdığı zaman diğeri de hemen desteğe gidiyor. Biri bir yere havlasa hemen diğeri gidiyor. Yani mükemmel ikili oldular. Hadi hadi gel hadi hadi. Gel koş. Hadi yobazı bulalım hadi. Hadi çocuklar. Gel.
Yobaz. Yobaz. Ah, orada geliyor. Hiç korku yok onda. Bir şey önüme çıkar. Saldırırlar. Köpekler çöker. Kurt gelir. Yok. Öyle bir özgüveni var. Yobaz. Aferin benim oğluma. Gel. Gel oğlum gel. Oğlum ona havlamayın. O bizden lan. O buranın sahibi oğlum. Gel Yobaz. Gel oğlum gel. Gel oğlum. Yobaz. Ne yaptın oğlum? Şuradan önünü keseyim. Dur. Hayır. Gel oğlum gel. Yobaz. Yobaz. Gel oğlum gel. Gel. Gel aslanım oğlum gel. Yavrum nereye gidiyorsun? Ulan havlaya havlaya. Adamı da rahatsız ettiniz. Oğlum gelsene. Vay spa vay. Ulan beni en çok seven sendin lan. Niye böyle yapıyorsun? Ben sevilmeyecek adam mıyım? Gel. Gel oğlum benim gel. Gel güzel oğlum. Gel aslanım benim. Sen ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Yobaz gel oğlum. Gel. Gel tosunum benim gel. Yobaz. Hadi gel. Hadi gidelim çocuklar. Anam Asya da gelmiş. Uy benim kızım. Kızım. Kıskanç. En kıskancı bu. Yeter ki bir tane köpeğe sev. Hemen araya girer. Şöyle göstereyim. Gel. Gel oğlum. La yavrum. Kar gördüler beni unuttular vallahi. Hadi gelin çocuklar hadi. Yobaz hadi oğlum sen de gel. Hadi böyle hep beraber bir gezelim hadi. Gel. Gel oğlum gel. Gel oğlum benim gel. Hadi çocuklar. Hadi gidiyoruz hadi. Yobaz. Hadi oğlum sen de gel. Hadi. Çocuklar. Haydi. Haydi. Gel.
Zeyna. Aferin benim oğluma. Aferin atsız. Akıllı oğlum benim, akıllı oğlum. Haydi Façalı, haydi. Hadi. Hadi biz gidelim. Gelen gelir. Gelmeyen de kendi bilir. Haydi zor kız. Haydi. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Aferin sana. Ah elim ulan spa. Hadi. Geldin mi kız? Aferin sana. Arkadaşlar zor kız da maşallah bayağı büyüdü. Façalı'ya, Zeyna'ya yetişti neredeyse. Uzaktan bakınca hangisi olduğu artık seçilmez oldu. Önce küçüktü. Yani belli oluyordu. Bu da bir karış bacağıyla. Bak köpeklerin kulübesi orada. Geliyor buralarda geziyor. Şu dağın yamaçlarında falan geziyor. Böyle az önceki yerlere kendi başına geliyor. Buralarda hep dolaşıyor. Bazen hiç ses soluğu çıkmıyor. Kayıp bir saat iki saat sonra çıkıp geliyor. Bu da cesaretli yani. Ne arıyorsunuz lan? Ne buldun lan? Vay spa vay, hemen bir şey buldu. Şimdi onun için dövüşürler. Oğlum dövüşmeyin ha. Tamam mı? Oğlum ne bulduysan hemen ye. Bak atsız sağa çökecek. Şş, hayır hayır. Hayır sen akıllısın oğlum. Sen büyüksün oğlum. Sen de küçüksün, sen de pamuk. Pamuk gibi tüyleri. Yumuşacık. Hadi. Hadi gidelim. Hadi oğlum sen de çabuk ye. Ulan ne barlı adamsın ya. Hadi. Haydi bakalım. Arkadaşlar esmiyor ama aşırı derecede soğuk var. Bu da ilk kar soğuğu herhalde. Ellerim dondu. Ellerim tutmuyor. O yüzden hah, geliyorlar. Hadi gel gel. Oğlum onlar bizden ya.
Yobaz. Şimdi yobaz aşağı doğru geldiğinde kıyamet kopacak yine. Bunu gördükleri zaman bizim diğer büyükler çıldırıyor. O yüzden gelmesi daha iyi. Neyse arkadaşlar. Kışın ilk karıyla ilk videomuz olsun. Benden bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arada like atarsanız da fena olmaz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Gördüğünüz gibi çift çift gidiyorlar. Yobazın yanına. Şşş, canını acıtma. Hayır, hayır kızım, o küçük. O sana göre küçük. O küçükken senin bacaklarının arasında uyuyordu. Unuttun mu? Allah'ım ya. Gidip gidip bunu ona sarıyorlar ya. Biraz atarlı olduğu için herkesin ilgi odağı bu.